Merhaba Handan Hanım.
Hoş geldin Ferit.
Siz öyle arayınca şaşırdım doğrusu.
Kızımı seviyor musun Ferit?
Her şeyden çok.
Öyle laf olsun diye söyleme. Gerçekten seviyor musun?
Laf olsun diye söylemiyorum. Kızınızdan önemli hiçbir şey yok benim hayatımda.
İnsan sevdikleri için fedakarlıklar yapar. Ben buna yürekten inanan bir insanım. Sen de inanır mısın?
Yapar. İnanırım. Ben de yaparım ne gerekiyorsa. Konu neydi Handan Hanım?
Anneni kapkaççılar bıçaklamadı. Celal bıçakladı. Otel odasında. Biliyorum çünkü ben de oradaydım. Emel'le Celal'in 7 yıllık ilişkisi varmış. Ben de orada öğrendim zaten.
Sizinle açık konuşacağım Emel Hanım.
En sevdiğim konuşma türü. Devam edin.
Oldukça riskli bir ameliyat.
Karşıdan karşıya geçmek de riskli. Ben koşmak için yaratılmışım, topallamak için değil.
Anlıyorum ama bu ameliyatta başarı şansımız %15. Maksimum o da. Bütün bu riskleri size anlatmak benim en temel görevim.
%15. Harika. %10'dan iyi. %5'ten çok çok daha iyi.
Bakın Emel Hanım, durumun ciddiyetini kavradığınızdan pek de emin değilim.
Ben de sizin durumu kavradığınızdan emin değilim. Ben bu ameliyat olmak istiyorum. Lütfen gerekli prosedürleri halledelim. Zaman kaybetmeyelim.
Dükkanı yaktıran da annen de. Otelde yaşananları çocuklarıma anlatamayacağımı bildiği için üstüme üstüme geliyor. Benim çektiğim acıları çocuklarım çekmesin diye ben sustukça annen saldırmaya devam ediyor.
Bunlar gerçek olamaz Handan Hanım. Siz ne dediğinizin farkında değilsiniz bence. Bunların hiçbiri doğru olamaz. Siz farkında değilsiniz. Annemle Celal abinin arasında bir şey olması mümkün değil.
Ben de çok isterdim Ferit böyle olmamasını ama maalesef doğru. O ikisinin adını bile anmak istemiyorum artık. Şimdi fedakarlık yapma sırası sende. Eğer gerçekten Yasemin'i çok seviyorsan ailemden uzak tut anneni. Yasemin'in hiçbir şeyden haberi olmasın. Artık laf bitti. İcraat zamanı.